Deprem felaketinin de bize kazandırmış olduğu bazı tecrübelerle yeni ürünler hazırladık. Bu yeni ürünlerle birlikte de inşallah iki bin yirmi dört yılında piyasada olmayı planlıyoruz. iki bin yirmi üç yılında yine başarmış olduğumuz bir ihracatımız var. Biz pilimizi hem Avrupa'ya hem de Orta Doğu'ya pazarladık. İhracatını yaptık. Bu yönde ülkemizde bir ilk oldu. Pil üretip ihraç etmiş olduk. Bunun yanında tabii biz U L sertifikasyonu, U L on altı kırk iki taşımacılık sertifikasyonu var. Bu sertifikasyonu da alarak artık hücremizi Amerika pazarında da ihraç edebilmek için sertifikasyon süreçlerini de tamamladık. Bundan sonra ihracatta rota Amerika olacak. Acil durumlarda şebekenin sağlıklı bir şekilde çalışması, insanların haberleşme cihazlarının çalışması, hastane ve sağlık kliniklerinde cihazların çalışması gereksinimleri var. Tabii bunları hep saydığımız zaman irili ufaklı farklı enerji yeteneklerine sahip farklı kapasitelerde depolama birimlerinden bahsediyoruz. Biz de bu alanda ülkemizin ve dünyanın ihtiyaçlarını yakından takip ediyoruz. iki bin yirmi üç yılı içerisinde Telekom bataryasıyla Turkcell ve Türk Telekom'la birlikte çıktığımız serüvende başarılı bir süreç geçirdik. Yine bu bataryamızı da ihracat ile taçlandırdık, ihraç edebildik. Gerek ticari, gerek telekomünikasyon, gerek askeri, gerek sivil uzak noktalarda şebekeden bağımsız kendi müstakil enerjisini karşılayacak sistemler yapmak istiyorsak burada tabii ki çözümlere ihtiyaç duyuyoruz. ASPİLSAN da bu çözümlerin sağlayıcılarından bir tanesi. Biz Telekom'la başladığımız süreci bahsettiğimiz müstakil enerji depolama sistemleriyle çeşitlendireceğiz. Tabii bu sistemlerin enerjisi karşılanırken farklı alternatif kaynaklarla sürekli bu sistemlerin şarj edilmesi, kullanımından sonra ikamesi gerekiyor. Bunlarla ilgili bizim yerleşik Ar-Ge'miz, yetmiş beş kişilik bir Ar-Ge mühendis ekibimiz var. Burada müşteri ihtiyaçlarına ve sektörün dinamiklerine göre tasarımlar yapıp bunları müşterilerimizle birlikte geliştiriyoruz. Yakın dönemde de iki bin yirmi dört yılında da bahsettiğim çerçevede ürünlerimizi göreceksiniz. Şirket olarak da bu sürece hazır olmak için kendi ekibimizle birlikte bir büyük bir gayret gösteriyoruz.